Yaşlılık Komisyonu çalışmaları çerçevesinde Darülaceze ziyaretimiz oldu. Yaptığım incelemede son denetimin iki bin on yedi yılında Sayıştay tarafından yapıldığını müşahede ettim ve bundan sonra, e, girdiğim herhangi bir kaynakta Darülaceze'ye, e, gelen gelirler, yardımlar hakkında herhangi bir bilgi alamadım. Sorum şu Sayın Bakan, enflasyonun, resmi enflasyonun aşağı yukarı yüzde seksen olduğu bir ortamda yardımlardan oluşan nakit havuzunu nasıl bir koruma altına aldınız veya koruma altına aldınız mı? İkincisi, kapasite ne kadardır, kaç kişi kalıyor ve yıllara göre özellikle son beş on yılın hiç olmazsa kaç kişinin kabulü yapıldı? Son olarak da bize verilen briefingler ve bilgiler çerçevesinde, e, Darülaceze'nin aynı zamanda tabiri caizse bir V I P hizmete başlayacağı, yani bir takım bağışlar karşılığında V I P hizmete başlayacağı ve iki çeşit hizmetin ortaya çıkacağını anlamış bulunuyorum. E, V I P hizmeti vermek, e, Darülaceze'nin kuruluş amaçlarına ve paradigmasına, e, bunlarla ilişkisini nasıl açıklıyorsunuz? Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Sayın